Türk-İş Başkanlar Kurulu Çayırhan'da toplandı. Enerji santrali ve maden işletmesi satışına karşı mücadelede kararlılık mesajı verildi.
Bu satış ve özelleşme ihalesini durdurun. Erteleme değil, ihalenin tamamını iptal edin. Bu satışın ve özelleşmenin tamamen karşısındayız ve geri adım atmayacağız.
Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay toplantı öncesi yaptığı açıklamada bölge halkı ve işçilerin kendisine aktardığı talepleri anlattı.
Gece on ikide enerji işlerinden beraber çadırdaydım. Başkanlar Kurulu'na sizlere bir talebi var maden işlerinden beraber. Diyor ki biz aylardır evimizde uyumuyoruz, huzurumuz yok. Kısa özü şu, hayat pahalılığı ortada, ülkedeki sıkıntılar ortada, zordayız, huzursuzluk geçinemiyoruz. Huzurumuzu daha çok bozmanın bir anlamı yok. Herkes aklını başına alsın.
Türkiye Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Nurettin Akçul yaptığı konuşmada altın yumurtlayan tavuk olarak tanımlanan tesise sahip olmak isteyen onlarca kişi olduğuna dikkat çekti.
İşletmenin kamuya bir yükü, bir zararı olmadığı gibi üretim rekoru kıran, sürekli kar eden bir yer burası. Tabii bu durum birilerinin iştahını kabartıyor.
Akçul konuşmasında satışa karşı mücadelelerinden geri adım atmayacaklarının altını çizdi.
Arkadaşlarla beraber mücadele etmeye devam edeceğiz. Gerekirse Beypazarı'nda durduğumuz yerden Ankara'ya yürüyüşümüzü devam ettireceğiz.
Sendika genel başkanları eylem çadırlarını gezdi, işçilerle buluştu. Burada Türk-İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar yaptığı konuşmada işçiye sahip çıkanlara sahip çıkılması gerektiğini söyledi.
Bizi kimse oy deposu zannetmez. Babamızın oğlu olsa dahi bize sahip çıkmayanlara da sahip çıkmamamız lazım değerli arkadaşlar. Yani
Tes-İş Sendikası Genel Başkanı İrfan Kabaloğlu, altmış dört gündür devam eden nöbet çadırlarındaki işçilere hitap etti. Tesisin aylık gelirine dikkat çekti.
Bu santral normal çalıştığı zaman yedi yüz milyona yakın geliri var. Biz bu özelleştirmeden vazgeçilmesini istiyoruz. Biz gerçekten kararlıyız. Bu eylemler bugünden sonra daha da artırılarak devam edecek.
Biraz geri gelelim. Şeyden geri. Tamam başkanım.